Şu an canı falan da çok ufak gördüğünüz için ben şöyle bir şey yapacağım. Eskiden takipçilerimle beraber şöyle yapardım. Mesela şu ekranı alıyorum. Ee, nasıl zoomlayacağım ki? Zoomlu hali de var abi, bir dakika. Şöyle kenarlardan kırpacağım. Zoomlu halini vereceğim size. Şöyle kırpıyorum. Şurada bir zoomlu hali duracak. Belki daha hoşunuza gider diye. Onun dışında da şu kısmı şöyle yapacağım. Şurada da chat'i falan göreceksiniz. Ha, şeyi göreceksiniz. Ee, yapılacak şeyleri, aktiviteleri göreceksiniz. Böyle oyun bir tık daha eğlenceli olur sizin için diye düşünüyorum. Acaba? Belki olabilir, olmayabilir. Sadece karakterler böyle çok yakında olması gerekecek. Ama daha tatlı lan. Keşke normalde de yapılsa. Ha bu arada Twitch modunu açmamışız. Durun, Twitch modunu açmamız lazım. Ee, New Game Stream Mode. E, açık. Twitch modu da açık değil o zaman. Evet, gerçi Twitch moduna hiç gerek yoktu chat. Twitch modunda neredeyse hiçbir özellik yoktu. Etkileşimi şöyle oluyor. Sağ altta bak şu kısımda bir şey çıkması lazım. Ama nedense modlarda bir sıkıntı var. Aa, this mod has been built with a newer version of the modding interface. Hey. Abi move up, move down. Tamam, workshop kullanarak indirelim o zaman. Yeni güncellemeye geçmiş chat. O yüzden Twitch yazayım. Ama çok bir etkileşim yok ya cidden. Etkileşimsiz oynasak da olabilir. Bu kendi neden otomatik güncellememiş ki? Tamam. Umarım şimdi olmuştur. Ha bir dakika. E tamam, yeni bir şekilde. Neyse boş verin chat. Hiçbir kaybınız yok biliyor musunuz? Gram kaybınız yok chat. Ya siz bana oyunda katkı sağlamanız çok azdı zaten. Bir anlamı yok. Şimdi oyuna gelecek olursak bir büyücüyüz chat. Böyle etrafta dolaşıp asalar alabiliyoruz. Bu asaların bazılarının içinde belli güçler oluyor ve onları sınırlı sayıda kullanabiliyoruz. Ve hepsi belli bir şekilde manamızı alıyor. Hatta manayı da şu yeri vermektense şu kısmı manaya vereyim abi. Çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şu kısım mana olacak büyük ihtimal. Bakayım aynen. Onu mesela ben buradan size daha bir zoomlu vereceğim ekstra olaraktan. Bakayım daha zoomlu mu? Aynen. Tamam. İki tane panel açtım size. Hani telefondan izleyenler vardır falan filan. O şekilde. Bu arada bu oyuna bok gibi diyen çok güzel bir oyun. Yani Terraria oynayıp da mesela Terraria oynayıp bir adam bu oyuna bok gibi diyorsa şüphe edebilirim. Cidden Terraria'dan çok daha fazla özelliği olan ve çok manyak iyi bir oyun. Bütün her şey fiziğe göre devam ediyor falan filan. O zaman şüphe ederim tabii ki. Ya tabii sevemeyebilir. O da şey yayına gelip de böyle e, Avel gibi bu kötü dese o zaman bir anlamı yok abi. Kötüyse izleme yani. Yayında zibilyon tane şey yapıyoruz değil mi?
Şimdi önemli olan aşağıdaki portallara gitmek bu arada. O portallarla yeni yerlere atlıyoruz ama yeni yerlere giderken daha fazla gelişmeniz lazım. Hızlı bir şekilde gelişemezseniz o zaman yaratıklar da daha güçleniyor ve siz yaratıklara kafa tutamayacak bir seviyeye gelmeye başlıyorsunuz. O yüzden bütün yaratıkları tane tane öldüreceğiz. Hatta belli karışımlar yaparsak altını da yapabiliyoruz. Altını da bulabiliyoruz. Hadi bakalım ne kadar olacak, ne kadar gidecek. E, madeni birazcık da araştırmak lazım. Bütün madenler bu arada rastgele gelişiyor. Yani benim girdiğim bir maden öbür madenle aynı olmuyor. Mesela şimdi bizim burada dinamit atarlarımız var. Aynen. Mesela şuna dinamit atarsam yani patlayacak. Bunu yolda açabilirim abi. Tamamen o paşa gönlüm nasıl isterse ona göre yapıyorum. Burada da genel olarak madenciler oluyor chat. Aa doğru. Sarmaşık adamlar da vardı bundan sonra. Metroidvania. Yani tam tarz o, o tarz mı bilmiyorum. Onun dışında bu ne abi? Bunu alabiliyor muyum? Aynen alabiliyorum. Bir şey aldık şu an. Wormthorn Potion. Wormthorn. Bir dakika. Şeye mi dönüşeceğim? Ha hayır. Kurtçuklar var böyle. Kocaman Terraria'dan bildiğiniz kurtçuklar var abi. İşte o gibi kurtçukların sizi size böyle bir cezbediliyorlar ve size gelmeye başlıyorlar. Onlara yarıyor. Ama seveceğiniz bir şey değil. Çok fazla kullanırsanız, hani düşmanlarınıza kullanırsınız belki. Onlar kokusunu alıyor ve size doğru gelmeye başlıyor mesela. Bizim isteyeceğimiz bir şey değil. Onun için boş geçiyorum. Hatta şurada bir tane cam var abi. Onu alabilmek için şu madencileri öldürmem lazım. Bu da canımızı ekstra arttırıyor. Tabii bir sıkıntı var da ben aynen abi. Şunu kullanmam lazım. Sırf yanmamı de nötrleyebilmek için bazen işte hiç istemediğim şeyleri de üzerimde kullanmam gerekiyor. Bazen kaosa şey yapıyor, bazen kaosa sürüklemiyor. Tamamen şans eseri. Hikayesi var mı? E, hikayesi var ama hikayesi çok çok hani şey böyle bayağı gizli. Tane tane sizin e, belli yerlerden bulmanız gerek. O şekilde işliyor. Ben bulabildim mi? Ben şu ana kadar oyunu o kadar oynamadığımdan bilmiyorum. Normalde çünkü şeyler yapmanız lazım. Ee, mesela en başta yukarıda bir yerde başladık ya, o açıklıktan kırda çayırda yeni yerler bulabiliyorsunuz. Sadece onu yapacak kişiler aşağı inip belli formülleri karışım yapıp, mesela ben su alıyorum, başka şeyler alıyorum, karışımını yapıp belli delikler açmam lazım. Onları ben beceremiyorum abi. Bu arada bu bizi öldürecek. Ateş elementi herhangi bir şey çok güçlü. O yüzden onlara birazcık daha fazla güçlü bir şeyler atmamız lazım. Öldük abi. E, teşekkür ederim. Tamam, birazcık burada bekleyeceğiz artık. Ee, Forerunner'ımız var mı yayın sonrası? Pek emin değilim. Anneme söz verdim gibi ama genel olarak annemle sözlerimi biliyorsunuz. Böyle tamam diyoruz falan filan, sonra dizi izlemeyebiliyoruz. Ee, sorarım, izlemeyeceksek okey. Bu arada cidden öldüm. Abi oyunu size anlatırken neden bu kadar şey yapıyorum ki? Daha farklı bir şey yaparız bu arada. Daha iyisini yaparız. Aga be.
Uf, hop, banlanacak insanlar var abi. Ban talepleri yok ya bu arada. Ee, direkt onları banlamak daha zevkli oluyor. Pa para pa. Şimdi elimizdeki şey ne? Başka güçlü bir şeyimiz var. Tam bu çok daha iyi abi. Bu silah daha tatlı olacak bizim için. Bir de zaten şeyi de bulamamıştık. Portalı da bulamamıştık. Üzerine seken silah. Iskaladığımızda başkalarından sektirip vurabileceğiz. Bir de çok fazla kasılmaya özen göstermeyelim ya. Böyle adamları tane tane tokatlasak da e, alabildiğimiz parayı alıyoruz. Parayı çok kullanmayacağız. Para da gözümüz olmasa daha iyi. Mesela burada agalar güzel bir havuza girmişler abi. Onları vuruyoruz. Onlar da zehirleniyor bu arada. Her canlının kendine özel başka bir bağışıklık sistemi var. Yani bu adam benim başka büyülerimden etkilenmezken e, ama herkes etkilenebilir. Bu adam etkilenmezken. Onun gibi şeyler. Ya da mesela kana bulandığında başka mesela üzerinde çok kan varsa bir köpek balığı nasıl, nasıl sizi cezbediyor? Hani kanınız koku alıyor falansa o şekilde geri geliyorlar abi size. Ha, bu arada deney yapılmış. E, kana çok fazla yani kok bir damla bir kanı kilometrelerce uzaklıktan alamıyorlar abi. Deneylerle açıklandı onlar. Birazcık yalanmış yani. Bir damla kanla e, köpek balıkları bir kilometre öteden geliyor. Abi bu vampir mi? Yani nasıl duyacak o şeyi? Bu arada yok. Direkt portal bulmamız lazım. Oyunu çok hafife alarak takılıyorum. Lootlanmak cidden çok zor. Aa, hayır hayır, yanmak istemiyorum abi. Ha, buradan geçemeyeceğiz o zaman. Bir tık yanmasını bekleyeceğiz. O zamana kadar o da ne kadar tutarsak artık. Bu arada oynaması zevkli de izlemesi bu oyunu zevkli olmayabilir bazı kişiler için. Bunu şey yapacaksınız böyle. Editli şekilde video yapacaksınız. Daha tatlı oluyor. Arkadaşlar cana bakın sıcı. Abi bir dakika, suyum var ki benim. Suyla bunları aynen söndürebilirim bu tarz şeyleri. Çok koymaz. Onun dışında bu asayı alırsam burada elektrik tuzakları var. Elektrik tuzaklarına yakalanabiliriz ki aynen abi. Dur, su var iyi ki. Direkt yakılıyoruz abi. Ha mesela şurada bir tane asayı alan başka bir cüce var. O asayı bize kullanırsa yok edebilir. Yani asanın da ne yani ne kullandığını bilemezsiniz. Tamamen rastgele çok fazla şey oluyor oyunda. Hoşuma gidiyor o yüzden.
Abi bizim geçecek yerimiz de yok. Bir de şu an viskili olduğumuz için ateşe de değmememiz lazım. Ekstra yanacağız. Portalı bugünkü seedlerde bulmak çok zorlaşmış. Agalarla bunlar da sıkıntılı tipler aslında. Tamam, güzel para kırdık da. Yok abi, bu yayında oynanacak bir oyun değil. Onu fark ettim ben ya. Chat, e, Discord'da bu oyunu izlemek isteyen varsa Discord'da bir yayın açacağım. E, direkt şey yaparım ya. Çok yığılma olacak. Çok bağırışma olacağını biliyorum. Oyunla alakası olmayan kişiler de gelecek. O zaman şöyle yapalım. Chat, aboneler özel yere e, gelin. Abone yerine gelin. Aboneler size yayın açacağım abi Discord'dan. E, bu oyunu izlemek istiyorsanız gelirsiniz. E, çünkü ben bayağı acıktım. Bir de bu oyun pek sevilmiyor. Çok zorlamaya gerek yok. Birazcık daha oyunu öğrenirsem o zaman yayınlarda zevkli olur. Ciddi anlamda, yoksa e, cidden ben oynayamadığım için zevk almıyorsunuz oyundan. Onun dışında Bofane. E, bunların son bitlerim, seni seviyorum ve de severek izliyorum demiş. İçimden bir şey çıkmaya çalışıyor. Ve bu kadar yani söyledi, cidden hıçkırık tuttu sanki. Ama hıçkırık da değil. Bofin teşekkür ederim. Ulas Babo. Ee, ne demiş, merhaba abi, ilk bağışım seviyorsun, bir sorun var. Deck ve Kevin ikiye yeni güncellemeler geldiğinde devam edecek misin? Abi otuz kere şu ana kadar yani kontrol ettim. Devam edeceğim ama adam oyunu çok zor yapıyor. Furkan C N G L on iki hoş geldin abi. Teşekkür ederim Prime'ını bana kullandığın için. Onun dışında hiçbir abone gözden kaçırmadık değil mi? Aynen, hiçbir aboneyi gözden kaçırmadık. O zaman chat, e, bugünlük de bu kadar. Noita e, tabii ki oyun ücretli hayrına yapmıyorlar abi. E, çünkü bunu direkt olarak şey e, kendi bütün fizik motorlarını, her şeyini kendileri yaptılar abi. Oyunu bedava verseler hüsran. Ya adamlar zaten çok da kazanmıyor. Çok bilindik bir oyun da değil. Neyse o zaman chat, e, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüldünüz. Hani arada bit falan kaçırdıysam o tarz şeylerde e, onlar için özür dilerim. Yani bakabildiğim her şeye baktım. Ee, gel bili biliyi de okuduk. Herkesi okuduk şu ana kadar. O zaman chat yarın yirmi sıfır sıfırda tekrardan hani misler gibi e, yayınımıza geleceğiz. Olacağız. E, sizi yiyeceğim. Onu yiyeceğim ama e, yayını unutmayın. Discord'da bir yemek yedikten sonra geleceğim abi. Bu arada aboneler. Bir abone özel yayınımız vardır. O zaman chat öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana da afiyet olsun. Atsız adam beş lira demiş, yayında senin için.